Savunma Sanayi Başkanlığı Deniz Araçları Daire Başkanı Alper Köse, Türkiye'nin gemi projelerinin sistemleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. MİLGEM projesi kapsamında 5. gemide dikey atım sistemi olarak ABD yapımı MK-41 VLS'nin kullanımı için ihracat izni çıkmadığını söylerken bu doğrultuda Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Roketsan ile anlaştığını ifade etti. Roketsan ile sözleşme imzalandığını söyleyen Alper Köse, sözleşmeyi dikey atım sistemi Roketsan tarafından yapılacak şekilde düzenlendiğini belirtti. Deniz Araçları Daire Başkanı Köse, nokta hava savunma sisteminin şu an geliştirme çalışmalarının sürdüğünü, Gökdeniz yakın hava savunma sisteminin ise kullanıma hazır olduğunu açıkladı. Alper Köse, Aselsan, TÜBİTAK ve Roketsan'ın ABD yapımı SeaRAM sistemlerinin muadili nokta hava savunma sisteminin geliştirme çalışmalarına tüm hızıyla devam ettiğini ifade ederken, yine Aselsan tarafından üretilen Phalanx sisteminin muadili olan Gökdeniz yakın hava savunma sisteminin hazır olduğunu söyledi ve ABD yapımı bu sistemlere Türkiye'nin artık bağımlı olmadığını vurguladı. Alper Köse açıklamasının devamında ABD'nin Harpoon gemi savar füzesinde de sorun çıkardığını dile getirdi. Ancak Roketsan tarafından daha iyisi olan atmacının yapıldığının altını çizdi. Evolve Sea Sparrow sistemlerinde de sorunlar yaşandığını dile getiren Alper Köse, muadili olan Hisar'ın üretim faaliyetlerinin tam gaz sürdüğünü söyledi. Savunma Sanayi Başkanlığı Deniz Araçları Daire Başkanı Alper Köse, STIR atış kontrol radarı yerine de Akrep D'nin geliştirildiğini belirtti. Hollanda ve Fransa ortaklığında geliştirilen STIR radarı için henüz ambargo konulmadığını ancak tahmin ettiklerini söyleyen Köse, ambargonun açıklanmasından önce çalışmalara başlandığını ve Aselsan'ın Akrep D'yi geliştirdiğini ifade etti. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.